Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Gaming Gen T R'deki Carnage altı bin altı yüz elli X T'ye bakacağız dostlar. Şu an piyasada verdiğiniz paraya değecek ekran kartlı minimum alabileceğiniz sistem bu arkadaşlar. Baktığımız zaman hani on dokuz bin dört yüz lira aslında burada gayet güzel bir fiyat. Çünkü genel olarak A P U sistemler bile artık bu fiyata çıkmaya başladı. Şimdi Ryzen beş sekiz bin altı yüz G koyuyorlar A P U sistemlere. D D R beş tarafına topluyorlar, eyvallah, ama örnek veriyorum bu setup'ta bir ekran kartı olmadığı için bir defa RAM'i otuz iki G B'a çıkartmanız gerekiyor. Eğer bir F P S boost istiyorsanız, yüksek bir F P S istiyorsanız. İlaveten hani siz ekran kartı V RAM olarak çok fazla bir şey tüketen bir oyuna girdiğinizde, örnek veriyorum The Last of Us olsun, bu tarz oyunlar on on bir G B ekran kartı istiyorlar. E, bu ekran kartını karşılayamadıkça her şeyi işlemciye vermek ne kadar mantıklı, orası size kalmış. Ben şahsen bu saatten sonra hani çok fazla A P U sistemlere güvenmem. Yıl oldu artık iki bin yirmi dört. O yüzden bana kalırsa piyasada minimum alabileceğiniz ekran kartlı sistem şu an önünüzde gördüğünüz Carnage altı bin altı yüz elli X T. Tabi bu sistemi biraz daha vererek hani dört bin altmışlı bir sisteme geçebilirsiniz. D D R beş tarafında bile hani yaklaşık yirmi dört yirmi beş bin liraya bandına bulabiliyorsunuz ama bu beş bin lira ekleme muhabbetleri artık çok sıkıcı bir hal oldu. Geçen bir video attım, yedi bin yedi yüz X T'li bir sistem otuz bin liraya. Adam demiş beş bin lira daha eklersen yedi bin sekiz yüz X T'ye geçiş yapabilirsin. Ona da beş bin lira daha ekle, dört bin yetmiş Super'e geç o zaman. Aynı mantıkla ilerledikçe hep bir fail oluyor arkadaşlar. O yüzden bu ekleme olaylarını artık bırakalım. Kiminin bütçesi on dokuz bin liradır. Tam on dokuz bin liradır. Ona göre sistem bakarız. Kimininki yirmi beş bin liradır. Ona göre sistem bakarız. Hani herhangi bir bütçeyle ilgili derdiniz varsa Discord'a gelin. Oradan halledelim. Ne kadarlık bir bilgisayar arıyorsanız destek oluruz. Şimdi sistemimize bakacak olursak dostlar. Sistemimizde altı bin altı yüz elli X T var. Bu zaten Nvidia tarafında R T X dört bin altmışa eşdeğer. Birazdan onda da hani videoda F P S değerlerini göstereceğim. Kimi yerde örnek veriyorum P U B G'de altı bin altı yüz elli X T dört bin altmışa göre biraz daha iyi kalırken, e, D L S S oyunlarda tabii ki dört bin altmış biraz daha geçiyor altı bin altı yüz elli X T'yi. Ama yine güzel bir sistem. Şimdi baktığımız zaman sistemde Ryzen beş beş bin beş yüzümüz var. Evet, çok hani yüksek bir işlemci değil ama en azından yine, e, Intel tarafında on iki bin yüz F'lere eşdeğer. i üç on iki bin yüz F'lere. O yüzden herhangi bir sorunu yok. Şöyle bir darboğaz testini de açayım ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Burada çoğu arkadaş bunu yapmayı bilmiyor. Grafik yoğunluğu olarak bakın arkadaşlar. Yoksa hatalı görebilirsiniz. Sitenin şu ikisi hatalı gösteriyor. Ona göre tercihinizi yapın. Şöyle altı bin altı yüz elli X T'ye bakalım. bin seksen p'de gördüğünüz üzere. Şimdi burada sıfır nokta sıfır yedi zaten darboğaz yok demek. Herhangi bir işlemciden yana sorunumuz yok burada arkadaşlar. Tabi işlemci ağırlıklı oyunlarda biraz daha F P S'iniz düşebilir ama zaten ekran kartıyla alakalı herhangi bir sorunumuz da yok işlemciye bakarsak. O yüzden hani her türlü oyunu bin seksen p'de yüksek ayarlarda oynarsınız bu sistemlerle. Gidip YouTube üzerinden de hani adamların videolarındaki F P S testlerine bakabilirsiniz. Anakart olarak şöyle hemen bir özelleştirmeye gireyim. Resimlerini aça aça gidelim. Anakart olarak da bizde burada çok bir seçenek koymamışlar. Çünkü ben şahsen B beş yüz elli M'e geçmek için burada üç bin lira vermem arkadaşlar. O yüzden tahminimce ben A altı yüz yirmi M, A beş yüz yirmi M'de kalırım. Şimdi baktığımız zaman Anakartımızda bir tane M iki slotumuz var. P C I üç destekliyor bu arada. Maksimum M iki S S D'lerden alabileceğiniz hız arkadaşlar üç bin üç yüz civarındadır. Ona göre M iki S S D tercihimizi yapmamız lazım. Gidip bu sisteme beş binlik bir M iki S S D takamayız. Ha, B beş yüz elli M'e geçseydik o zaman takabilirdik. O yüzden demiştim zaten. Şimdi baktığımız zaman iki tane RAM slotumuz var. Şurada gördüğünüz bir tane M iki slotumuz var. Yani bu yüzden bir terabaytlık minimum bir M iki S S D tercih edeceğiz ki depolamadan yana sorun yaşamayalım. Şöyle aşağı doğru indiğimizde ekran kartımız zaten M S I'ın altı bin altı yüz elli X T'si. Burada M S I'da, e, YouTube üzerinde falan marka kötülemede biraz ısınma derdi var diyebilir miyiz? Yani diğer Gigabyte'da veya Asus'a göre bakarsak evet biraz daha ısınabilen bir marka diyebiliriz altı bin altı yüz elli X T'lerde. Ama zaten sanırsam Asus tarafında altı bin altı yüz elli X T'ler yok. O yüzden M S I tarafında zaten tercih ettik diyelim. Aşağı indiğimizde RAM olarak bir çarpı sekiz diyor arkadaşlar. Ama zaten burada iki tane verdiği için on altı gigabayt RAM'imiz var. Zaten RAM slotlarımız da dolu. O yüzden herhangi bir sorunumuz yok. Burada yine aynı şekilde aşağı doğru indiğimizde beş yüz gigabaytlık V D Green'in bir M iki S S D'si var. Zaten üç bin üç yüze üç bin civarında bir destek aldığımız için ben burada şahsen bir terabaytlık Kingston'a geçerdim. Burada yapabileceğiniz en mantıklı şey bir terabaytlık Kingston'a geçmek. Çünkü bu M iki S S D'ye baktığımız zaman mantıken bin liralık bir fiyatı var. Buradakinin de iki bin liralık bir fiyatı var. Zaten bunu normal şartlarda aldığınız zaman bin liraya satamazsınız. O yüzden burada kesinlikle bir terabaytlığa geçin arkadaşlar. Kasamız zaten F S P. Power supply'ımız burada M S I olması gayet güzel. Ha diyorsanız ki ben ileride sistemi güncelleştireceğim vesaire. O zaman burada power supply'ı cidden yükseltebilirsiniz burada bütçenize göre. Gayet fiyat performans olarak mantıklı arkadaşlar. Hani şu an sekiz yüz lira verip beş yüz watt'tan altı yüz elli watt artı seksen bronza geçmek gayet iyi. Zaten bunu seçerseniz de ilerleyen süreçte işlemci RAM upgrade yapabilirsiniz. Anakart değişikliği yapabilirsiniz. Ama bu haliyle de bu sistem için beş yüz watt yeterli olacaktır dostlar. Şimdi bir şöyle işlemcimize bakacak olursak Ryzen beş beş bin beş yüz. Çok ağam şam ısınan bir işlemci değil arkadaşlar. Stok fanla bile bu işlemci size gider ama şu an sanırsam, e, burada herhangi bir fan vermiyorlar. Çünkü M P K olması lazım. O yüzden siz buna internet üzerinden işlemci fanı olarak hani üç yüz dört yüz liralık yan sanayi bir fan alabilirsiniz. Eğer fansız gelirse. Burada tam bir belirtme yok. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ne yazık ki. Ama baktığım zaman burada hani kutuları da var. O yüzden muhtemelen bu fansız gelecektir. Burada bir sizlerle birlikte hani almak isteyen arkadaşlar için işlemciler arasında hani bir geçişte ne kadar mantıklı ona bakalım arkadaşlar. Şöyle ben bir Akakçe'yi açıyorum.
Şimdi Ryzen beş beş bin beş yüzün fiyatı ne kadarmış? Ryzen beş beş bin beş yüz. Baktığımız zaman işlemcimizin fiyatı iki bin sekiz yüz lira bandında. Şöyle bir hesap makinesi açayım. iki bin sekiz yüz lira aklımızda kalsın. Şimdi şöyle baktığımız zaman Ryzen beş beş bin altı yüze geçişi dokuz yüz altmış lira. Şimdi Ryzen beş beş bin altı yüze bakalım. Aboneyi kopyaladık, kimdir? Ryzen beş beş bin altı yüz. Şimdi baktığımız zaman bu da üç bin sekiz yüz lira. Aslında hani arada bin liralık bir fiyat farkı var arkadaşlar. Şimdi bin liraya mantıken isteyen arkadaşlar burada Ryzen beş beş bin altı yüze geçiş yapabilirler. Herhangi bir fiyat farkı yok çünkü. Ryzen beş beş bin altı yüz X'e bakalım. iki sekiz yüz. Yani bu sefer de iki bin liralık bir fark oldu. Yani burası mantıklı değil. İsteyen arkadaşlar burada biraz daha yüksek F P S almak adına Ryzen beş beş bin altı yüze geçiş yapabilirler. Ama kutusuz haline geçin. En azından bir kule tipi alaraktan hani güzel bir hale getirebilirsiniz. Ryzen beş beş bin altı yüz alırsanız kule tipi şart bu arada arkadaşlar. Zaten stok fanda kullanamıyorsunuz bunda. Ama kalacak arkadaşlar da bunda kalıp hani dandik bir üç yüz dört yüz liraya bir kule tipi alaraktan tercih yapabilirler. Burada tamamen dediğim gibi size bağlı bir olay. Video bu kadar arkadaşlar. Bu sistem hakkında fazla konuşulacak bir şeyimiz daha fazla yok. Umarım, e, ihtiyacı olan arkadaşlar alırlar. Her, herkes kendi sistemine kavuşsun arkadaşlar diyerekten isteyen arkadaşları Discord'a davet ediyorum ve görüşürüz diyorum. Bay bay.